Herkese merhaba. Bugün sizlere çok pratik fırında patatesli tavuk tarifi vereceğim. Oldukça lezzetli ve kolay bir tarif. Baget tavuk kullanacağım. Ben tavukları önceden haşladım ama tabii ki haşlamadan da yapabilirsiniz. Tercihi size bırakıyorum. Haşlanmış tavukların derilerini de ayırdım. 2 adet patates kullanacağım. 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, birer yemek kaşığı domates ve biber salçası, soda, birer çay kaşığı tuz, karabiber ve kimyon kullanacağım. Siz isterseniz kekik ve toz kırmızı biberle de tatlandırabilirsiniz. Öncelikle soyulmuş patatesleri elma dilimi şeklinde doğrayıp fırın kabımıza diziyoruz. Üzerine sıvı yağ ekliyoruz. Ardından haşlanmış tavukları da üzerine diziyoruz. Sonra sosumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Yoğurdun içerisine salçalarımızı, baharatlarımızı ve sodamızı ekleyip karıştırıyoruz. Soda ekleyince daha güzel kızarıyor. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Karışımı tavukların üzerine sürüp kalan karışımın da üzerine su ekleyip kabın içerisine döküyoruz. 180-200 derece önceden ısıtılmış fırında her tarafı eşit pişecek şekilde pişiriyoruz.
Afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Beni Mutfak Tezgahı Mutde Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.